Merhabalar, ben Ahmet Tuğrul Savaş. Yönetim organizasyon geliştirme danışmanlığı yaptığım sürelerde ki deneyimlerimi sizlerle paylaşmak için buradayım. Bu arada yönetimle ilgili başlangıcı yapalım istiyorum. Yönetici olmayı gerektiren durum, ister şef olun, ister müdür olun, mutlaka ve mutlaka kendi bulunduğunuz, çalıştığınız yerdeki aslarınızla iyi iletişim kurmaktan geçiyor. Ben şef oldum, ben müdür oldum, ben her şeyi bilirim, ben ne dersem onu yapacaksınız şeklinde kendi otoritenizi veya kendi yetkinliğinizi ispat etme çabasına sakın ola girmeyin. Çünkü sizler yönetici olarak yapmak değil, yaptırmak durumundasınız. Dolayısıyla sizin en önemli göreviniz çalışanlarınıza hedeflerinizin başarıyla elde etmelerini sağlayacak türde iletişim kurmanızdır. O yüzden yönetimin ilk ve önemli araçlarından bir tanesi sizin çalışanlarınızla kurduğunuz iletişimden geçiyor. Eğer ben çalışanlarımın performanslarını arttırmak için onların hangi yetkinliklerde olduğunu, neleri bilip neleri bilmediğiyle ilgili bilgiyi önceden almamız gerekiyor. Her şeyden önce karşınızdaki kişinin kendisini size açıklayabilmesi için bilmemiz gereken olay önce siz kendinizi tanıtmanız ve beklentilerinizi açıklamaktan geçiyor. Nereden bakarsanız bakın, siz kendinizi ne kadar net açıklarsanız karşınızda çalışanlarınız da sizi, ki o arada iş arkadaşlarınız da buna dahil, sizi daha iyi tanıyacaklar ve yapacakları iş birliklerinde daha net olacaklardır. O yüzden kendinizi özellikle işinizin bir parçası olan hangi görevde olursanız olun, departman anlamında söylüyorum, mutlaka kendinizin olduğunuz gibi görünün ve göründüğünüz gibi olun demekle başlıyorum. Dolayısıyla çalışanlarınızın sizin olduğunuz gibi görüp göründüğünüz gibi olduğunuzu ne kadar kısa sürede algılar ve anlarlarsa o zaman sizinle iletişim kurmaları da o kadar kolay ve rahat olur. Yapmak istediğiniz bir konunun, hedeflenecek konunun sizin tarafınızdan çalışanlarınıza deklare edildiğinde çalışanlarınızın sizin istediğinizi net olarak anlayıp anlamadıklarını, kendilerinin bu konudaki beklentilerini, yeterliliklerini mutlaka açıklamalarını isteyin.
Çalışanlarınızın açık iletişim kurmalarına ne kadar çok cesaret ederseniz, cesaretlendirirseniz o kadar başarılı olacağınızı sakın unutmayın. Yaptığınız bir konuşmada hedeflerin belirlenmesiyle ilgili açıklamanızda çalışanlarınızın duygu ve düşüncelerini mutlaka alın. Bazı çalışanlarınız siz bilirsiniz efendim, en doğrusunu siz bilirsiniz şeklindeki yaklaşımları söz konusu olabilir. Bu da sizin o çalışanınızla ileride probleminizin olacağını bilin. Nedeni şu, kendisinin fikrini öyle veya böyle açıklamaktan çekinip siz yönetici olarak sizin daha iyi bildiğinizi destekleyerek size güven duyan, bağlı olan bir anlayış içerisinde olabilir. O her zaman öyledir. Ama işin yapılması sırasındaki yeterliliğiyle ilgili bir sorunla karşılaştığında size açıklama yapar mı, yapmaz mı o konuda bir şey bilemezsiniz. Oysa ilk tanıştığınızda kendi fikrini söyleme cesaretini ne kadar kısa sürede alışkanlık haline getirirseniz aslanınızla olan iletişiminizin etkinliği işinizin performansını o nispette arttıracaktır. Dolayısıyla iletişim yöneticinin anahtarı. O anahtarı çalışanlarınızın her birinin de sizin beklentinize cevap verecek şekilde konuşmasını cesaretlendirirseniz başarınız o nispette artacaktır. İletişimin kendisi sadece ve sadece konuşmak değil, karşımızdakini de dinlemekten geçiyor. Eğer aslarınızla yapacağınız iletişimde siz bilgiyi paylaşan tarafta olduğunuzda konuşan olacaksınız. Onlarsa dinleyen. Eğer konuşmanızdaki bilgi tekrarlanmaya başlıyorsa bir süre sonra aslarınız tarafından sizin söyleyeceklerinizi dinleme özürlülüğü göstereceğini de sakın unutmayın. Dolayısıyla konuşmanızı netleştirirken konuyla ilgili bilgiyi sadece ve sadece ana fikri verip çalışanlarınızın bu ana fikir çerçevesindeki duygu ve düşüncelerinizi almak en önemlisi. Yani daha az konuşarak, daha çok dinleyerek yönetimin ister şef olun, ister müdür olun, ister şirkette çalışın, ister lokantada çalışın, herhangi nerede çalışırsanız çalışın, önce yönettiğiniz, yaptırmak istediğiniz işlerin çalışanlarınız tarafından iyi bir şekilde ele alındığından mutlaka yolun başında sahip olmalısınız. Şöyle bir durum olmasın. Ya görev veriyorum, veriyorum veyahut da açıklıyorum, açıklıyorum, anlamıyorlar. Şimdi soru, açıklamalarınızı onlarla birlikte yapacağınız bir işi anlamadıkları için mi size cevap vermiyorlar? Yoksa yaptıkları işin sizin beklentinize göre nasıl yapılacağını bilemedikleri için mi cevap vermiyorlar? İşte yöneticiliğin trik noktası burada. Dolayısıyla çalışanlarınızın yetkinliklerinin ele alınması sizin tarafınızdan o bilgi ve becerilerinin size rahatlıkla açıklayabilmesini gerektiren bir durum. Yani o konuda ben bir şey bilmiyorum, ben şimdiye kadar hiç onu denemedim, ben ne yapacağımı bilmiyorum şeklinde geri bildirimler alıyorsanız o zaman siz de ona göre o işin yapılabilmesini gerektirecek şartların ve gerekli olan yetkinliklerin açıklanması sorumluluğu size düşecektir. Zaten yönetici bütün ne yaparsa yapsın asları tarafından yapılan bütün işlerin sorumluluğunu üstlenen kişidir. Siz o sorumluluğu yerine getirmede zafiyet gösterirseniz, ki bu zafiyetin başlangıcı birlikte olduğunuz çalışanlarınızla doğru iletişim kurmaktan geçiyor. Ve genellikle de ilk şef olduğunuzda, ilk müdürlük yapmaya başladığınızda aslarınızla ilgili olarak ben bilirimci davranış göstermeye başladığınız zaman ben buraya boşuna mı geldim, ben boşuna mı müdür oldum, beni boşuna mı şef yaptılar gibi düşüncelerle hareket ederseniz aslarınızla olan iletişimin, açık iletişiminizin giderek zorlaşacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla yönetime ilk adım attığınız şef veya müdür olduğunuzda mutlaka ve mutlaka çalışanlarınızın sizinle açık iletişim kurmalarına fırsat vermelisiniz ki yönetim becerilerinizi ve fonksiyonlarınızı daha rahat uygulayabilirsiniz. Bundan sonraki çekimimde yönetim fonksiyonları ile ilgili açıklamalarda bulunacağım. Şimdilik hoşça kalın.